Hüküm verirken insan e, onun benzeri, yani o olayın benzeri adına verilmiş e, bir olay hakkından bir hüküm çıkararak e, o hükmü daha önceden benzer bir olayda verilmiş hükmü şimdi bu olayda veriyor kişi. Emsal teşkil ediyor ama e, bunu Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri doğru bulmuyor.
Hocam yüz iki, yüz ikinci bölümde de insanı saptıran şey benzerlerdir diyor.
Kıya, kıyas benzerlerdir diyor tabi.
Ya.
İnsanı yanıltan, saptıran, tuzağa düşüren, yanlışa düşüren şey benzerler hakkındaki görüşü ifadesidir.
Hocam bu insana zaten gaflet vermiyor mu? Hani her şey ya tamam her şey yolunda ya demek ki bu böyle oluyor diyoruz.
İşte
Benzer olarak değerlendiriyor.
Uyuyoruz gidiyoruz.
benzer tabii yani ha, bu böyle daha önce böyle olmuştu. E, öyle olunca da şöyle yapılmıştı. Tamam, şimdi bunda da böyle yapalım. İyi de önceki olaydaki kişi farklı, olay farklı, olayın geçtiği zaman farklı, faktörler farklı, yer farklı, farklı farklı farklı, her şey farklı yani.
Yer farklı.
E şimdiki zamanda onun benzeri bir olay vuku bulmuş. Sadece o benzeri bir olay vuku bulmuş. Kişiler, olay, zaman, hal. Yani iki kişi aynı fiili işlese farklı zamanlarda bunların halleri farklı. Aynı hal üzere değiller ki.
Kişiler farklı. İnsanlar farklı işte.
Yani halleri farklı yani. Görünüşte aynı fiili, gerçi aynı diye bir şey yok. Benzer oluyor. Yani aynı gibi gördüğümüz fiili de işlese iki kişi, bunların durumları farklı ki. Zaman farklı, şartlar farklı, kişinin yapısı farklı. Dolayısıyla burada benzere göre hareket edip de benzerini kıyas ederek hüküm çıkartmak, hüküm vermek ve standart bir hükme bağlamak da doğru değil. O da doğru değil.
Hocam o zaman konu şeye doğru gidiyor. Hani bütün içtihatlar da zaman değiştikçe değişir. Haller değişikçe değişir, insanlar değişir.
Yani şimdi e, içtihatlar tabii ki içtihat e, bize göre, bizim anlayışımıza göre içtihat kapısı her daim kıyamete kadar açıktır. Açık olması gerekir. Tabii zaman, şart, haller değiştikçe, durumlar, ahvaller değiştikçe yeni bir içtihadın bir müçtehit tarafından, zamanın müçtehidi tarafından içtihadın yapılması gerekir. E, zamanımızda bu manada müçtehit, bu manada müçtehit hükmünde insanlar var mıdır? Kıyamete kadar ben olacağına inanıyorum. Vardır tabii. Ama eski zamanda yaşayan müçtehitler gibi işte tanınmış ve dünya üzerine bu dört müçtehit, içtihat sahibi, dört mezhep sahibi diyoruz ya.
Evet yani.
Dört mezhep sahibi müçtehidin e, şeyinde toplanmış bütün hadiseler. Ama günümüzde böyle belki tanınmış bir müçtehit, yani müçtehit olarak zaten e, bu konuda da bir ihtilaf var İslam camiası içerisinde. Bir kısım artık müçtehit gelmez diyor, olmaz diyor.
Kabul eder etmez.
Müçtehidin içtihat kapısı kapanmıştır diyor. Bütün içtihatlar ortadadır diyor. Her şey ona göre yapılması gerekir diyor. Bir kısım diyor ki olur mu canım, kıyamete kadar farklı farklı hadiseler cereyan edecek. O zaman farklı hadiselere göre yeni içtihatlar açığa, açığa çıkması gerekir. Dolayısıyla içtihat kapısı kapanmaz. Olması gerekir diyor.
Ki biz de bu görüşü kabul ediyoruz. Yani burada da ihtilaflar var. Var tabii. Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman bu ihtilaf edenlerin sesi kesilecek yani.
Bütün
Çünkü o da içtihat edecek.
bütün içtihatları birleştirecek diyor.
İbn Arabi Hazretleri söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yaşamış olsa idi, şu an ne, hangi olay karşısında nasıl hareket ederse Mehdi Aleyhisselam öyle hareket edecek diyor. Demek ki bütün, neden kitapta diyor Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde mezhepler bitecek. Mezhep ayrılığı bitecek. Neden bunu söylüyor? İşte Mehdi Aleyhisselam'ın yapacağı içtihatta bütün İslam camiası birleşmiş olacak. Ayrılık olmayacak.
Ya ilk ilk haline geri
O zaman
Tabii.
dönecek.
zamana göre de içtihat vermiş olacaklar işte.
İşte art, ona göre de artık zamana göre, gereğine göre, şartlarına göre İslam'ı, Kur'an'ı anlamanın hakikatini görecek o zamanın insanlar. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunda. Ama işte İslam'dan, Kur'an'dan ne kadar bir uzaklaşma olacak ki demek ki Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde ilk önce ona karşı çıkanlar fakihler olacak. İslam fakihleri, fıkıh ehli yani. İlk ona karşı çıkanlar onlar olacakmış.
Hüküm verecekler.
Lakin kellesinin gitmesinden korktuğu için de sesini çıkaramayacaklar. Çünkü
Demek ki fıkıh öyle bir yere gidiyor ki
yani tabii fıkıh ehli, doğru söyledin, fakihler, fıkıh ehli dini korumak adına bu sefer kendi düşüncelerince hareket ederek Allah'ın geniş bıraktığı yolu daraltıyorlar. Fakih. Evet, İbn Arabi Hazretleri aynen bunu ifade ediyor.
patikaya
Allahu Teala öyle bir geniş yol bıraktı ki Müslümanlara o geniş yol üzerinde rahat hareket edebilme kabiliyeti verdi. Ama fakihler ne yaptı? Ya o genişlikte şimdi bu adama bu genişliği gösterirsem e, bu sapıtır.
Hı.
Şuna şu genişliği gösterirsem olmaz. Öyle olmaz, böyle olmaz, şöyle olmaz, şöyle olmaz. Getirdiler patikaya, soktular bütün milleti.
Şafii sen Şafii ölecek.
Yani işte birçok alanda, neyse teferruatına girmiyorum. Daha önceki sohbetlerde anlattık. Bu sefer ne yapıyor? Daracık bir patikaya getirdi Müslümanı. Aa işte İslam bu. Kur'an'ın çizgisi, yolu budur. Buradan gideceksin. E Allahu Teala o kadar geniş yol vermiş, otoban vermiş. Sen niye patika yapıyorsun ki? Niye daraltıyorsun? Öyle diyor. Ahirette Allah'ın huzuruna çıktıklarında pişman olacaklar. Allah onlara hesap soracak diyor. Benim o geniş yolumu sen nasıl daraltırsın? Kullarımı nasıl darda bırakırsın, zorda bırakırsın? Halbuki ben o kullarıma bir genişlik vermiştim. Sen niye daralttın diye Allah hesap soracak o kullara.
Ama fakihlere
kolaylaştırma da muhalefet etmiş oldular.
Evet, kolaylaştırın, zorlaştırmayın,
Zorlaştırmayın kısmına.
ama fakihlere değil mi hocam, müçtehitlere değil.
sevdirin, nefret ettirmeyin. Hadis-i şerif.
Çünkü onlar demedi.
Fakihler, müştehit, müştehit değil, müştehit ayrı. Müştehit, bakın müştehitlerdeki incelik de bunları hep geçmiş dönemlerde izledik. Müştehitlerin hiçbirisi verdiği içtihat hakkında en doğrusu budur, bana uyun dememiştir. Bir tanesi bile dememiştir. Öyle diyor İbn Arabi Hazretleri.
Hiçbiri gelin beni takip edin, benim içtihatlarımla amel edin, bak doğru yol bu, asla ve kata dememiştir. Bizler yani o devirde ondan sonra ardından gelenler Müslümanlar onu müçtehit, içtihat edici kabul ettiğimiz için bize de yatkın olan bilgimizin birikimine göre bakıyoruz.
Taraftarlar
İmam Şafii'nin söylediği mi kafama yatıyor? İmam Şafii'yi taklit etmiş oluyoruz. İmam Hanefi'nin dediği mi kafama yatıyor? O zaman İmam Hanefi'yi taklit etmiş oluyoruz.
Kafaya yatı, yatmaya göre değil, doğduğumuzda hangi taraftaysak orada seç edindik yani.
Ya o ayrı. Şimdi burada bakış açısıyla yani ilmi olarak bakış açısıyla bakıp kişi değerlendirir. Benim kafama yatan bu der yani. Bu daha kafama yatıyor. Bu daha bana sempatik geliyor.
O zaman bu söylediğinize göre biz mezhep kolay değiştirmemiz gerekiyor.
Yani burada
Ki oraya şimdi çekebiliriz.
Abi bunu dışarıda söylersek şimdi adam kabul edecek mi bu söylediklerimizi yani?
dışı kime, biz kimseye söylemeyeceğiz ki. Bizi, biz kendimizle alakalı, biz kendimizden mesulüz.
Nasıl olacak? Ha.
Biz kendimiz bu kolaylığı, bu ilmi, bu hakikati öğrenip uygulayan uygulayacak. Ama kalkıp da insanlara bak şöyle yap, böyle yap, bu genişlik var, sen de onu yap, sen de onu yap. Bu bizim görevimiz değil ki. İnsanları genişliğe davet etme bizim görevimiz değil. O alimlerin görevleri. Alimler o hususta anlatacağı insanlara anlatır. Dile getirir.